Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbükel ekram. Ellezi alleme bil kalem. Allemel insane malem yalem. Kelle innel insane le yatka. Errahüstaun <laughs> ya inne ila rabbike rucu'u Erayet ellezi yenha abden iza sallam Erayet in kane alel hüde eve mera bit takva Erayet in kezzebe ve tevella elem yalem bi'en Allah yera Kelle ali lem yentehi le nesfe an bin nasiye Feliye diyoru <tuh> ne diye sene zebaniye kelle ala tuti ve sküdü akteri be sadaq Allahu Rabbi ke Rabbi ve selamun alel murseline ve alhamdulillahi Rabbi alamin tekabel min ve şu mezne ve bi Fatiha